Evet arkadaşlar. Yine biz, yine kocam ve yine bir hastane odası. Bu adam <laughs> 40'a girmeden şuraya çıktı.
Kalk kalk kalk.
Bu adam 40'a girmiyor.
Nasıl içten gülüyor ya? Nasıl içten gülüyor ya?
Yok valla çok üzülüyorum sabahtan beri. Yani böyle ağlamak için kendimi zor tutuyorum.
Ya üzülmem belli zaten. Şu anki halinden çok belli üzüldüğün.
Ben senin neşeni yerine getirmeye çalışıyorum. Ben olmasam sen var ya şimdiye kadar 50 kere öldüydün. <laughs> Seni ayakta tutan benim neşem. Tövbe estağfurullah. Allah gecinden versin ya Rabbim.
Amin. Siz de amin deyin arkadaşlar.
Amin. <laughs>
Hep beraber amin diyoruz bu duaya.
Kocamın şifası için Yasin dağıtıyoruz. <laughs> Tövbe tövbe. Ay şu şey de ötüp ötüp duruyor, sinirlerim bozuluyor. Kocamın kalp krizi geçirme riski var.
Evet.
Bakmayın güldüğümüze. Şu an kalp krizi riskinden hastanedeyiz. Ne yapıyorsun lan? Ellerinden kurt işareti mi yapıyorsun?
Yok, onu şöyle yapıyorum.
<laughs>
Ben şöyle hareket ettiriyorum işte, şey yapıyorum.
Şu göbüşünü kapat bakayım. Aç göbüşün oradan açık kalmış. Heh.
Kapanmıyor ki, kablolar var.
Crop giymişsin gibi.
Kablolar var.
Tamam. Neyse bakalım, biz geldik kanalında arkadaşlar, hastaneye geldik. Dün akşamdan beri Turgut göğüs kafesim ağrıyor diyor. Ellerim uyuşuyor falan diyor. Anlat.
Dün akşamdan beri oldu.
Anlat Turgut Bey, neyin var?
Dünden beri.
Dünden beri.
Dün çalışırken de oldu. Şurada yanma hissi. Buramda ağrı. Şu parmaklarda, şu ikisinde şurada uyuşma. Dünden beri. Bazen şurası da ağrıyor, burası da ağrıyor. Burası hep uyuşuk, uyuşuyor ama his var. His kaybolmuyor.
Karıncalanma falan.
Karıncalanma. O nedenle kalp krizi şüphesi ile büyük ihtimalle yatış yapacaklar.
Aynen, yani %95 yatış yapılacağız dedi doktor.
Şimdi kan verdik. EKG yapıldı. 2-3 saat burada bağlı kalacakmışım.
Monitör.
2-3 saat sonra tekrar EKG ama kan alınacak. Ondan sonra işte idrar tahlil falan derken röntgene gideceğim.
Evet, çünkü Turgut'un biliyorsunuz ameliyat olduktan sonra kaburgaları kırık çıkmıştı. Nedeni belirli olmayan sebeplerden ötürü kaburgaları kırıktı.
Evet.
Acaba dedi doktor, hani bu ağrılar kırıktan dolayı dedi, içte dedi bir enfeksiyon da oluşmuş olabilir dedi.
O yüzden şu an sırayla ilk önce kan değerlerinin, kan sonuçlarının çıkmasını bekliyoruz. İlk kan sonuçlarının. Ondan sonra artık idrar, röntgen. 2 saat sonra tekrar yine kan tahlili. Ondan sonra bakacağız dedi. Yani şu an ilk şeyimiz iki kan tahlilinde de kalp krizi riski var mı diye bakılacak. Şu şey de ötüp ötüp duruyor. Sauerstoff'muş. Öten. Oksijen.
Bunu anlayan da çıkar. Şimdi daha hemşireler de falan şimdi bakarlar yani.
Ungültig diyor.
Ne?
EKG. Aa, dur bir dakika. Dur ben şimdi çağıracağım ya. EKG ungültig diyor. Sadece şu an şey yapıyor. EKG'ni yapmıyor şu an.
Allah.
Hı hı. Dur. Çocukları evde bırakmıştık. Yani işimizin bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştik. Şimdi Özge neyse EKG ölçüm şeylerinden bandın bir tanesinin klipsi çıkmış ki kaza indir çıkar falan derken. Ama Sauerstoff'un hala ötüyor. Oksijensiz sağ oksijen versinler az sonra. Demin bana diyor ki hayat sana güzel diyor. <laughs> Niye dedim, oh maşallah ne ağrım var ne sızım. <laughs> Hayır, ben kansızlıktan ayakta zor duruyorum. Yani hayatla yaşam mücadelesiyle ölümle kalım arasında asıl olan ben. Ben şikayet etmiyorum hastayım diye.
Özlem sen düzelmek için de bir şey yapmıyorsun. Yani bu hastalık değil, seninki seçim.
Evet. Bu hayatı ben seçtim. Çünkü ben sevmiyorum böyle hastanelerde orada burada uğraşmayı.
Ben bayılıyorum.
Öleceksem direkt öleyim yani.
Ben bayılıyorum zaten şu an.
Direkt olduğum yerde öleyim yani hastanelerde falan.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir keyif alıyorum şu an şuradan. Üf. Sen manyak mısın? Hastanede dolaşmayı seviyorum deyip de insan bir hastanede gidip kontrol olmaz mı? Bir şey olmaz mı?
Olmam tabii. Allah Allah.
La havle ve la kuvvete.
5 haftada bir kan veriyorum işte.
Sen benim kalp ritmimi yükseltiyorsun, sen misin?
Sen benim <laughs> heyecanlanıyorsun yani.
Sinirlendiriyorsun.
<laughs> Heyecan heyecan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kocam ne yapayım şimdi? Ah vah yaparsam daha çok stres olacaksın. Bak bütün gözyaşım içime akıtıyorum. Allah belamı versin. Şimdi bak böyle. Bak gerçekten bak şimdi ağlayacak. <laughs> Tepuk atarım sana. Şimdi ben ağlasam sen ağlayacaksın. Zaten panik ataksın.
Acayip.
O yüzden böyle gülüp şakaya vuruyorum ki bir şeyim yok diye yani. Evrene ve bedenine ve beynine bir şeyim yok sinyalleri gönder. Bak ben hep böyle yapıyorum. Kanım yok ama iyiyim diyorum. Öyle. Ağlamak daha kötü. O yüzden gülerek geçireceğiz şimdi.
Ben ağlamıyorum zaten ya.
Tamam işte ben yani benim gülmem ondan. Yoksa ben şimdi hem goy vereceğim şu an biri bana dokunsa.
Tamam sen niye ağlıyorsun zaten? <laughs> Burada sıkıntı yok.
Yağmur başladı. Sabah da kar yağıyordu.
Aa, sabah da kar yağıyordu. Ah, genç yaşta dul kalacak. <laughs> Şey.
Anasını satayım, tövbe estağfurullah yarabbim ya Resulallah. Mezara koydu bizi bu mübarek.
Şey var.
Yavaş ne diyor?
Ya tamam bir şey olmaz be galiba anlasın bacaklarında bir şey mi var kalp. Osman Aga vardı ya. Adam azıcık bir hastalansa karı koca bulmaya başladı. <laughs> Osman'ım ben kocasız yapamam.
Görüyorsunuz değil mi? Hasta sedyede, hasta sedyesinde nelere maruz kalıyorum yani görüyorsunuz. Yani nasıl bir muhabbete maruz kalıyorum değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu adam nasıl kalp krizi geçirmesin yani? <laughs>
Ay, ay Allah'ım yarabbim tövbe.
Kuaföre de gidecektim bugün. Vallahi berbere gidecektim ya.
Kuaför önemli şimdi senin bir böyle nasıl ameliyat alsınlar? <laughs> Ben buranın var kuaförü. Ben sana indiririm seni sabah. <laughs> Kuaförü var. Ay tövbe estağfurullah. Ay neyse. Yok yok tamam, bir an kalp şeyin 120'ye çıktıydı. 125'ti. <laughs> Şimdi ben bunun elinden telefonu aldım. Dedim ki bu dedim EKG'yi dedim engeller. <laughs> Azıcık canı sıkılsın.
Etkiliyor şeyi. Güldürme beni.
Bir şey olmaz, etkilemez.
Gözüm yok.
O ilk.
Beni güldürme, şey yapma dur.
Ya, tamam. Telefona bakabilirsin. Canın sıkıldı. <laughs> Telefona bari bakabileydim. <laughs> Ben dedim ki al bak dedim, ben seni kandırdım dedim. O dedim ona bir etkisi yok. <laughs> Aç elinden alıverdim canı sıkılsın diye. Tamam hadi telefona bak sen kocam hadi. Tövbe estağfurullah. Benim sinirlerim alt üst oldu bütün. Gerçekten sinirlerim alt üst oldu. Ay tövbe estağfurullah. 2024'ün 6. ayından sonrası bize... Hayır bu ev bize yaramadı <laughs> bence. Bu ev bize yaramadı. Bu eve girdiğimizden beri gözlerimin altı şişmiş ya ağlamaktan. Şimdi nerede ağladın <laughs> şey. Gözlerimin altı şişmiş ağlamaktan. Bak tövbe estağfurullah. Gözlerimin altı kararmış. Biz bu eve girdiğimizden beri hastalıklardan ve musibetlerden ve borçlardan <laughs> kurtulamadık. Borç da bu arada. Yakamızda biz gidiyorsun peşimizden koşuyor. <laughs> Yaramadı bize bu ev Turgut.
Evle ne alakası var ya kanki?
Yok mu? Öyle demeyeyim mi? Evle alakalı değil mi?
Ne alakası var ya? Ne alakası olabilir yani?
Ne bileyim ben. Oluyor ya bazen böyle. Hani biz mekan değiştirelim. Ne derler? Yeni mekanda ne öyle bir şey, bir cümle bir şey var, sen bilirsin.
Hı.
Ferahlık vardır mı? Yeni mekanda ferahlık vardır falan derler dedik. Biz evimizi değiştirelim dedik ama. <laughs> Neyse eve bağlama diyor kocam. Of Allah'ım. Tabii güldüğüme etme bakmayın. Benimki tamamen şu an böyle sinir sistemi artık bende. Tüm duygularım birbirine karıştı. O yüzden gülüyorum ama tabii ki de hoşuma gittiği için falan değil. Yani o da onu zaten farkında değil mi? Farkındasın yani, onunla alakalı değil.
Hı hı.
Hı? <laughs> Keloğlan, hı? Ömer Asi gibi, hı hı, hı. Mikail gibi aynı Mikail Ömer değil. Ha demin onu diyordum. Tam hemşire girdi. Özge'yi aradım. Çocuklar alır mısın diye. Şimdi Özge çocukları aldı, kendini götürdü. Öyle sabah da yalap şalap normal hani böyle hani öğlen güzel kahvaltı hazırladım diye sadece herkese birer tane tost verdiydim. Ha bu kocam dedi ki ben bir saat sonra yerim, şimdi yemeyeceğim dedi. <laughs> Hastaneye yatıracaklar gene aç. Geçen sefer de bu hastaneye yattığında ameliyat olduğunda böyle bir aç kalmıştı 3 gün boyunca. Dedim sen misin benim sana yaptığım sucuklu tostu yemeyen? Neyse aç gelmesi de iyi oldu tabii ki hastaneye. O da tamamen ayrı bir konu da. Öyle işte bakalım buralardayız böyle bugün. Buranın kantini mantini bir şey de yok. Gitsem bir kahve mahve bir şey alsaydım kendime. Burada bekliyorum ben.
Şu Oğuzhan çekti.
Hı hı. Ay burası mıydı? Ay orada biri iniyor.
Burası değil. Ceketim var.
Ha tamam. Evet şimdi röntgene gitti kaburgalarından dolayı.
Önce şöyle önden çekti.
Ha, yandan çektim.
Ondan sonra şöyle yandan çekti.
Tamam. Şimdi buramda göğüs kafesimde ağrım var diyor ya yatırdı. Acaba hani kalp krizinden mi geliyor yoksa kaburgalarının kırıldığı dönemde enfeksiyon mu oluştu içeride diye ona bakılacak.
Üşüdüm yalnız ya.
Ceketi vereyim mi üstüne? Monitörü bağlayayım mı?
Çıkardı şeyleri.
Bir şey yok ki onda. Klipsleri takıvereceğim.
Çıkardı çıkardı. Çıt çıt çekti hepsini.
He, doğru.
Ne canım yanında orada benim.
Ben çekecektim bir de onu.
Ben dedi ki biraz canın acıyacak gibi galiba dedi.
<laughs>
Resmen öyle dedi.
Ne dedi? Biraz canın acıyacak.
Biraz canın acıyacak gibi sanki dedi. Ama dedi ich muss alles raus dedi. Tamam dedim, tuttu bir çekti, ben böyle. Zweite diyor, ben böyle yapıyorum. Böyle buradan çekiyor böyle.
Ağlı gibi.
Her çektiğinde benim kafa şöyle bir gidiyor bir tarafa. <laughs>
Şey hemşire takarken ben onu dedim işte o yüzden gülüştüydük. Şimdi ben bunları böyle takıyorum çıkartırken büyük ihtimal çok sorun olacak dedi. Ben dedim ki sen sıkıntı yapma onları ben büyük bir keyifle çıkarırım.
Ama o keyif bana denk gelmedi. Neyse olsun.
Çıkarttı çıkarttı.
Elin karısını el ettin kendine. Günah. Af dile Allah'tan.
Doktorda günah olmaz.
Tah.
Böyle doktordan gizli saklı olmaz. Doktorun helali haramı olmaz.
Bana niye diyordun o zaman?
Ne dedi?
Hamileyken?
Ne dedi?
Erkek doktor genç ama gelmesin yok de.
Yok ya, sanki hiç olmadı. Salak mı ne ya?
İşte oldum ama diyordun işte günah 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 55 kere tepemde günah.
Allah Allah. Tam bana bu söylediğimi de sen söyledin zaten. Ondan sonra düzeldim ben kendi kendime.
<laughs> Düşün bak seni ne kadar çok düzeltmişim ben. Ha şifreni de bilmiyorum. Telefonu karıştıracaktım. <laughs>
Neyini karıştıracaksın? İnternet yok, bir şey yok.
Ben internete bağlardım bunu.
Fakirim bu aralar.
<laughs> Hem hasta hem fakir. <laughs>
Yok.
Saçları ağardı adamın. Ben daha hiçbir tane bile
Ağardı. Bir de banyodan çıkmıyor, saçlarım şey oldu.
gabar gabar gabarmasın.
Kabardı.
Adam hastaneye yatarım diye banyosunu bile yaptı geldi.
Aynen.
O kadar şeyiz.
Belki var diye gelmeden banyoya girdim valla. Çünkü burada yapamam, ben hastanelerde hayatta banyo yapmam.
Ben yaparım. Eğer odanın içindeyse yapıyorum ben. Neyse.
Odada tek olmuyoruz ki maalesef, şeyimiz olmadığı için.
Benim vardı işte, senin yok.
Privatversicherung'umuz.
Ben kendim yatıyorum. Onu da gerçi iptal ettim bu senenin ortasında, uzatmadım Vertrag'ı yeni eve taşınırken. Ben o yüzden hep tek başıma kalıyorum. Çocukların da öyle.
Sizin Privatversicherung mu?
Evet.
Ne zamandan beri ödüyor?
Bitti. Şeyim bitti. 6. ayda. Ben çocukla onu uzatmadım ama.
Vertrag mı bitti? Niye?
Şimdi evde mutfak taksidi bilmem ne, emin evim falan derken hepsi çok gelecek diye.
Olur mu canım, aylık kaç paraydı o? Çok bir şey değil ki.
Yo çok değildi. 65 euro falandı galiba hepimizinki.
Hepinizinki.
Hmm.
İyiymiş.
Hmm. Ben o yüzden hep çocukların ekstra odada kalıyor. Sen hangi çocukların hastanede yattığımda yanımızda biri vardı? Ekstra yatağım bile var. Normalde onu da vermiyorlar. Bildiğim ben yataklarda yatıyorum Privatversicherung'da. O yüzden sürekli Chefarzt geliyor, onları bekliyor saatlerce.
Maşallah.
Bazen de iyi bir şey de değil.
Bunu kapatıyorsun değil mi?
Hı hı.
Demek ki bu şey yapmadı ki.
Ne yapmadı?
Bu kayıt yapmadı o zaman. Benim şu an sadece kayıt yapmadı o zaman bu.
Ne? Ön tarafta kayıt oluyor ya.
Bence kayıt yapmadı. Sadece gözetimde tuttular beni. Ön tarafta gördüler. Şey yapmışlar.
Ha tabii aynen o da olabilir. Aynen gözetim.
Hı.
Ama soweit ist alles in Ordnung demişti adam.
Bakalım kan değerlerinden ne çıkacak kocam.
Benim kan değerlerim genelde temiz çıkıyor.
O öyle kan değeri değil şimdi, bu kalple alakalı kan değeri. Kalp, onun bakış şeyleri, değer bakmaya şeyleri farklı oluyor.
Yani.
Şimdi senin kan sayımına bakmayacak. Kalp krizi riskindeki kalp kan sonuçlarına bakacak. Oralarda hani kalpten mi geliyor, nereden geliyor? Bakalım röntgeninde ne çıkacak? Ben onu çok merak ediyorum asıl.
Hı.
Çünkü senin belki de bütün ağrıların, göğüs kafesindeki tüm ağrıların o köşendeki, kıyıdaki <laughs> köşendeki. Bak gene gülesim geldi.
Bak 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 bak.
<laughs> Kıyında köşendeki geçmeyen ağrılar belki de ondan Turgut, ne biliyorsun?
Ben nereden bileyim kanka?
Belki için çürüdü. <laughs> Ay valla kucaklayacağım, şaka yaptım vallahi billahi. Evet, Turgut'a yatış yapıldı.
Sinirlendim.
Ay şuradan. <laughs> Turgut'a yatış yapıldı. Şimdi istasyona gidiyorsun. Ne yapıyorsun ya? <laughs>
Taş gibi adamı hastaneye yatırdılar.
Ben dedim ki taş gibisin de niye hastanedesin?
Yok ama şu kolumdaki ağrı, uyuşma normal değil. Hala daha var yani.
Tamam, tamam işte ondan sonra onlar da
Yani şuramda şöyle, bir de şurada uyuşma.
gizli
Radyoloji. Nereye gidiyoruz biz?
birinci istasyona.
Bence çok tehlikeli gidiyoruz.
Yo. Gehen Sie bis zum... Ha, tamam, röntgen anmelden orada.
Röntgen dedi. Aa, CT bak.
Aa, varmış bak CT burada.
Ya ben söyleyeceğim onu.
Tam hepsini çektik kendine.
Überweisungumuz var zaten.
Var.
Vallahi onu getir.
Boş yer varlarsa. Neyse, kalp krizi riskinden dolayı müşahede altında kalmak zorunda.
Evet.
Daha röntgen sonuçları ne olduğunu daha hiç bilmiyoruz.
Kan sonuçlarını da söylemedim. Endoskopi diyor. Ausdauer diyor.
Tamam gel.
Ya bu.
Gel gel. Bulacağız. Ay sağ olsunlar kahve getirdiler vallahi hemşire.
Evet.
Aa Turgut. Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Evet, Turgut'a odaya yatış yaptık. Şimdi tekrardan yine EKG'si yapıldı.
Benim çekiyor.
Yok şu an kahvem çekili. Yani önünde kahvem var. Şu an sen çekilisin. Şöyle makineye bağladılar. 24 saat boyunca gözetim altında olacak. Burada hemen arkadaşım aradı. Çünkü benim çok sevdiğim arkadaşım, sevgili arkadaşım bu hastanede artı bir de bu istasyonda, bu bölümde çalışıyor. Hemşire olarak. Demin hemen aradım çünkü burada yoktu. Dedi ben dedi hafta sonu çalışmıyorum ama dedi pazartesi günü oradayım. Ama dedi çok dedi emin ellerdesiniz. Ben dedi bir sürü dedi hastanede çalıştım ama dedi bu hastanenin dedi kardiyoloji bölümü kadar dedi iyi bir yerde de görmedim. Çünkü o işte Turgut'a takılan alet, şimdi adını söyleyemiyorum. On dedi 24 saat boyunca dedi biz dedi ön taraftan dedi kendi bilgisayarımızdan dedi takip ediyoruz dedi kalp şeysini.
Çünkü o sadece sendeki kalp krizi geçirme riski olanlara takıyormuşlar Turgut. O yüzden o da hemen ön tarafta anlaşılıyormuş hani. Ona bağladılar. Şimdi ben bir şey yapsınlar. Ay sağ olsun yani hemşire dedi, size de kahve getireyim mi dedim. Gerçekten dedim çok sevinirim dedim. Sağ olsun. Nasıl iyi geldi anlatamam.
Gördüm.
O sucuklu tostu yemedin. Heh, aç kaldın.
Aç kaldım.
Şimdi bütün test sonuçlar çıkana kadar sigara içmesi de yemek yemesi de bekleyecek.
Yes.
Ha. Hayır bir de o kadar ısrar ettim ki ye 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 diye. <laughs>
Az söyledim dedim bir şey demedim ki.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Ben kahvemi içiyorum. Eğer yiyebilir derlerse de gideceğim döner alacağım geleceğim. Döner yiyesi var kocacığımın.
E ben de geleceğim.
Nereye?
Sen
Ha, sigara içebilirsin dediklerinde aşağı ineceksin. O ara benden geleceksin. Nasıl olsa evimiz Allah'tan yakın. Çok şükür.
yok yok. Gelmem ben.
Gelme tabii. Yat aşağı.
Ama burada şey var mı?
Hala gelen giden yok. Arabamın park saati geçiyor. Paralı parktayız. 4 saatlik aldıydık. Yetmedi. Düşünün. Şimdi bir 4 saatlik daha alayım. Bakalım. Bir dakika eve gelmiştim Turgut'a çanta hazırlamak için. Aynen şimdi çantasını hazırladım onun. Hemen küçük bir tost yaptım kendime. Az karnım doyurdum çünkü aşırı derecede çok acıkmıştım. Şimdi hastaneyi aradım. İkinci kan tahlil sonuçları çıktı mı diye. Ay, ceketim şuradaydı. Aynen. Yere atıvermişim çocuk gibi. Ondan sonra tamam dediler, hani çok fena değil kan tahlili sonuçları. Bir şey yiyebilir içebilir dediler. Şimdi onu giderken döner alacağım. Çantası komple hazır. Her şeyleri koydum. Tamam, giderken bir döner alayım ben.
Çanta ve
Çanta eşyalarını koydum. Yastık istedi. Temiz nevresim taktım. Hadi bakalım şimdi döner alıp hastaneye. Kocamın özel istekleri çıtı pıtı bir şeyler al yazmış. <laughs> La ilahe illallah. Aldım artık bir şeyler. Dönerini de aldım. Bir tane de Uludağ aldım. Şöyle hemen Türk marketinden 3-5 bir şeyler aldım. Hadi bakalım şimdi hastaneye.
Evet, geldim.
Geldim bakalım tekrardan yine hastaneye. Oy.
Öyle bakalım. Turgut Bey'i doyuralım. Ondan sonra artık ben de çıkarım zaten. Giderim Özge'nin oraya. Evet, şimdilik her şey yolunda ama yine de sabaha kadar ona işte o bağladıkları alete bağlı kalacak. Hatta benle indi şimdi şuraya kadar. Bir hava aldı, çıkıyor şimdi yukarı. Öyle bakalım, ben de şimdi Özge'ye doğru geçiyorum. Ah, dualarınızı eksik etmeyin canlarım benim. Dualarınızı eksik etmeyin ne olur. Biliyorsunuz kocam panik atak. O yüzden ay şurada da şöyle direkt vedamı da yapayım ben. Beni de görüyor musunuz bilmiyorum ama ha, bu arabanın ışığı da yok. Ay bu arabada ışık da yok. Siz de beni görmüyorsunuz. Şöyle yapayım. Heh. Şu tarafa doğru yaparsam biliyorsunuz kocamda panik atak var. O yüzden ekstra daha da çok stres oluyor. Ama şimdi o da biraz hani şimdi son gelen kan tahlillerinden sonra o da birazcık rahatladı ama tabii ki hala ağrısı ve işte bu elindeki kolundaki uyuşma gitmedi. Öyle bakalım. Öyle yani. Rabbim dert verip dermansız bırakmasın diyelim. Hastanede yatan, şifa bekleyen tüm hasta kullarına da şifalar versin inşallah. Öyle bakalım canlarım benim. Vallahi bugün böyle gelişi güzel günlük bir vlog olsun. Aslında iki tane videom var hazır ama şimdi böyle duaya ihtiyacımız olduğu için bu videoyu böyle öne çekmek istedim. Bunu böyle sizlerle paylaşayım. Çünkü duanın gücüne inanıyorum. Dünya dua üzerinde duruyor biliyorsunuz. O yüzden siz güzel sevgili dostlarımızın, sevgili papatyalarımızın duasını istiyoruz canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.